Arkadaşlar şimdi en çok sorulan coinlerden biri ilginç bir coin Ginux. GINUX Coin nedir? Özellikleri nelerdir? GINUX Coin nereden nasıl alınır? Şimdi başlıyoruz dostlar. GINUX Coin arkadaşlar açılımı şu. Green Shiba Inu. Burada Shiba Inu'yu biliyorsunuzdur. Shiba Inu'dan farklı olarak tek fark olarak ortaya çıkıyoruz diyorlar kendileri. Biz daha çok çevreci Shiba'yız diyorlar arkadaşlar. Yani Shiba'nın çevreci versiyonuyuz biz diyorlar arkadaşlar. Kendilerini böyle tanımlıyorlar. Bir mem olarak da yeşili sever bir mem token olarak ortaya çıkıyorlar. Tek fark bu. Gelin biraz daha özelliklerine girelim. Tüm zamanların grafiğini görüyorsunuz şu an arkadaşlar. Bir kere toplam arz 9 trilyon arkadaşlar. 9 trilyon civarında toplam arzı var. Fiyat oranına en yüksek bakın şuraya kadar gelmiş. Gördüğünüz fiyatı görüyorsunuzdur şu an ekranda. En yüksek burası, en düşük fiyat ise burası. Tekrardan bir ivme kazanmış yukarı yönlü arkadaşlar. Arzını demiştim, toplam arzı 9 trilyon civarı. Yeşil Shiba Inu da bu arkadaşlar. Bu nereden alınır? Yine arkadaşlar Gate.io borsasından gördüğünüz gibi ekranda yeşil Ginux'u görüyorsunuzdur. Yine Gate.io borsasından rahatlıkla alabiliyorsunuz. Ve Gate.io borsasından bu coin'i nasıl alabilirsiniz? Açıklama ve yorum kısmında Gate.io borsasından nasıl coin alınır? Acemiler için anlattım. Bu link yine açıklama yorum kısmında arkadaşlar. Yine acemi olmayanlar için de arkadaşlar referanslı linkimi bırakıyorum. Buradan da hızlı bir şekilde üye ve kayıt olarak coin alabilirsiniz dostlar. Görüşürüz.